Zorlaştı. Ben evlenince kocası bunu üç günde kapının önüne koyar diye düşünmüştüm. Çiçekler alan, şiirler okuyan adam gitti. Yerine başka biri geldi. Ben her gün şiirler okuyup çiçekler alacaksam neden evlendim? Vallahi damadım iyi çocukmuş. Sabırlı. Bir de torunum olsa. Bence torun tek eşlik. Sen bütün hayatını bir adama verirsen, o da seni çantada teklif görürse ortada ne romantizm kalır, ne çiçek, ne şiir. Evlenip de hayatımı karartamam ben. Gerçi insan eve geldiğinde böyle sıcak bir çorba aramıyor değil. Aman canım, pire için yorgan yakamam ben. Bana batık Osman diyorlar. Ama kesinlikle doğru değil. E sadece biraz nakde ihtiyacım var, o kadar. Ayol başbakan üç tane çocuk yapın. Ben bir tanecik istiyorum yapay, teknolojik bir hayatta yaşamaya başladık. Aslında ileriye değil de geriye gitsek hepimiz çok daha mutlu olurduk. Bir tane torun, bütün istediğim bu. Benim evlendiğim adam bu değil. Hepsi yalan. Aslında yalancı bir romantikmiş. Yalancı romantik yakında Kanal 1'de.